Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün MrBeast adında bir YouTuber var ve arkadaşlar bu MrBeast ne yapıyor biliyor musunuz? Koskoca Lamborghini'yi parçalama makinesine atıyor ve tamamen arabayı paramparça ediyor. Bugün onun videosunu izleyeceğiz. Video başlamadan hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman abone olduysanız ve video like attıysanız hadi hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, MrBeast'in videosunu açtık.
For the next experiment, we have three safes. One that costs $1,000, $10,000, and finally the $100,000 safe.
Gördüğünüz gibi bir sürü önünde kasa var arkadaşlar ve bu kasaları sanırım parçalayacak ve
It's bigger than me.
And we're gonna see how many explosives they can resist.
önünde kocaman kasalar var arkadaşlar. Bakın 1000 dolarlık.
These are actual <laughs> explosives.
Oo arkadaşlar patlayıcılarla patlatacak.
Why is Chandler bringing them in?
Evet, bu kasaları patlayıcılarla patlatmaya çalışacak.
He's my dealer. <laughs> Okay. Carefully set it down. I know this doesn't look like a lot, but this is $1,000.
Ama bence kasalar patlamayacak çünkü bakın burada dinamitler var arkadaşlar.
For however much we spent on each safe, we spent the same amount on TNT.
Evet, 1000 dolarlık, 10.000 dolarlık ve 100.000 dolarlık kasaları patlatacak şimdi.
And we're gonna see who wins, this $1,000 safe or $1,000 in explosives.
Hem de bu görmüş olduğunuz dinamitlerle.
I'm gonna put an egg inside the safe.
Evet, şimdi ilk ne yapıyor arkadaşlar?
Let's see if it turns into scrambled eggs.
İçine bir yumurta koydu ve patlatacak.
Usually during explosives, we have a wireless switch. This time, it's hardwired.
Aa, tuşa basacak ve patlatacak.
Why?
Hazır mısınız? 3. Evet, patlattı arkadaşlar. Bu arada kasa sanırım havaya uçtu arkadaşlar.
That actually scared me.
Acaba kasaya bir şey oldu mu? Çok.
Well, the egg and the safe literally don't exist anymore.
Evet, kasa havaya uçmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasa yok.
Let's try this again with 10 times the explosives and a safe 50 times stronger.
Evet, şimdi 10.000 dolarlık kasayı kullanacak.
No joke, this thing has 3-inch thick steel. Grab a crate of explosives.
Yine dinamitleri içine koyacak ve patlatacak.
This is like explosive Jenga. Oh my gosh.
Bakın arkadaşlar, bu da 10.000 dolarlık kasa.
They're like putting presents around a Christmas tree. The last egg did not survive.
Evet, bakalım. Şimdi kasanın içine bir yumurta koyuyor bu arada.
Let's see if a $10,000 safe can protect it.
Eğer kasaya bir şey olmazsa yumurta sağlamdır demektir.
Is a safe really worth 10 grand if it can't protect an egg from TNT?
Evet.
I don't know if safes are meant to stop TNT.
Şimdi kapattı kapıyı ve ikinci kasayı patlatacak.
Button is hot. You wanna hit it? I do.
3, 2, 1. Evet, çok fena patlattı arkadaşlar.
Whoa!
What?
Oo, inanılmaz.
Oh my!
Bro,
The next one is supposed to be 10 times bigger.
than that one, which is 10 times bigger than the previous one.
Arkadaşlar kasa diye bir şey bence yok olacak.
Oh my God, it put a divot in the ground.
Evet, kasa yok olmuş.
Yo, can you guys believe Nolan's mom fell right here?
Kasa yok olmuş arkadaşlar.
Oh my God, it broke the glass on the $100,000 safe.
Evet, şimdi gördüğünüz bu kasayı patlatacak.
In hindsight, I should have put the safes further apart.
Şu kasaya bakar mısınız ya?
Ever since we were born, we've always wondered, if you put $100,000 worth of explosives around a $100,000 safe, would it protect an egg?
Nasıl bir kasa arkadaşlar bu böyle? Evet, şimdi bir sürü patlayıcı koyacak ve bu kasayı patlatmaya
The age-old question.
You're in luck, because I'm about to answer it.
çalışacak. Bak, kasanın kapısını bile kapatamıyorlar.
Oh, so heavy.
O kadar büyük bir kasa.
This safe is now surrounded by $100,000 in explosives.
You could say it's unsafe now.
İnanılmaz bir şey olacak şimdi.
Out of every explosion we've ever done, what you're about to see is the biggest by far.
Evet arkadaşlar, en büyük patlamayı şu anda gerçekleştirecek.
Our videos have gotten so crazy that people think we fake them. This is a real explosion.
Of, 100 tane var patlayıcı.
3, 2, 1!
Oha! Arkadaşlar İnanılmaz.
I don't even have any words. Wow.
İnanılmaz patladı.
Everybody in the entire state.
Let's see if the egg survives.
Evet, kasanın yanına gidiyoruz.
Oh my God.
Bak bakalım. Oha, kasa ayakta duruyor hala.
Bro, the back of the safe is gone.
Bro, it broke the foundation. There's a whole crack in the floor.
It seems like they put all their effort in the 37,000 pound door and not the walls of the safe.
Arkadaşlar kasa bence yine biraz da gördüğünüz evet, yumurta yere düşmüş ya.
And the egg did not survive. If you ever want to rob a bank, just buy 100 grand worth of TNT.
Evet, yumurta yere düşmüş. İnanılmaz bir şeydi ya.
In the meantime, Adam had been going All night building his structure.
Evet, şimdi sırada başka bir şeyi parçalayacaklar.
It's like 2 a.m. Still so hot.
And when I came back in the morning, I noticed he had some pretty interesting ideas for me.
Oo, burada bir tank var. Aa, tankla arabaları parçalayacaklar.
Adam, what am I looking at?
Scrapyard had a lot of cars. I'm gonna have at least 2 layers of cars, and I'm probably gonna stack them.
Evet arkadaşlar, şimdi tankla bu arabaları parçalayacaklar.
The real secret is I'm gonna be using an engine block to stop it.
İzleyelim sonuna kadar.
That should give it more stopping power than just the side of
Bakalım nasıl parçalayacaklar.
So far, Adam has 2 cinder block walls, 2 layers of stacked cars, and 3 pools full of water, all just to protect this Lamborghini from the tank shell.
Oho, 2, 4, 6. 6 tane araba var. Oo, ve sonra da arkadaşlar Lamborghini var.
What do you think the odds are that the Lambo survives?
Görüyor musunuz arkada?
That Lambo's mine, baby. We're gonna get it done.
But I wasn't about to go easy on him, so we brought in extra support for tomorrow.
Aa, ateş edecekler. Tankla ateş edeceklermiş.
Boys, bring them in!
Evet, tankla şimdi ateş edecekler arkadaşlar.
Oh my gosh, Jimmy.
Now that we brought in 2 more tanks, the Lambo will be targeted from all sides.
Evet, Lamborghini'ye hedef almışlar arkadaşlar.
Adam doesn't stand a chance.
Tanklarla ateş edecekler ve Lamborghini'ye bakalım o mermi gelecek mi
You have a little less than 24 hours left. Good luck, Adam. <laughs> You're gonna need it.
All jokes aside, I am actually stressed out about that.
gelmeyecek mi? Tank mermisi.
If I had known there were gonna be 3 tanks, I would have strategized completely different.
Şuna bakın ya. Bu nasıl bir şey böyle?
While you're building,
We're gonna go test the tanks.
Oh, great. Thanks.
Evet, şimdi tanklarla ateş edecekler.
Chris, you want to do the honors? Yeah. Too bad.
Of!
No!
the test we built consists of a 100-pound safe, a trampoline, and bulletproof glass. But
Of! Arkadaşlar tankın mermisini gördünüz mü? Tankın mermisi çok kuvvetli ya.
Did it go through? Oh, I can literally see through it from back here. This is the weakest of the three tanks.
Paramparça etti.
Adam is screwed.
while Adam was wrapping up his protection for his Lamborghini, we're gonna throw one into the shredder.
Aa, arkadaşlar işte Lamborghini parçalama videosu.
And to show you how powerful it is, I'm gonna shred some other stuff first.
Evet, ilk başta gördüğünüz gibi piyanoyu parçalıyorlar arkadaşlar.
Carl, send it. Here we go! Let's see what happens.
Evet. Bakın piyano parçalıyorlar burada.
That is so awesome!
Baksanıza nasıl paramparça etti.
That doesn't sound like piano noises.
Yeah! I think we need to wash down that piano.
Piyanoyu paramparça etti arkadaşlar.
I agree, send the coat.
Şimdi kolaları dökecekler.
I'm 99% sure these are gonna blow up.
Evet, bütün kolaları döktüler. Of.
Oh, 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 oh.
Arkadaşlar bir sürü Coca-Cola vardı orada.
And while we're doing this, I want to tell you guys about Creator League.
Belki bir 100 tane vardı bu arada.
It's a gaming league brought to you by eFuse and 8 of the biggest gaming entertainers in the world. It's like having a front row season ticket, but you're not just watching.
Gördüğünüz gibi paramparça etti şu anda Coca-Cola'yı.
You're actively drafting teams, changing strategies, and sharing in the reward.
PARÇALAMA makinesi. En sonunda da Lamborghini atacak.
Oh my God!
Evet, hayalimdeki araba arkadaşlar.
Up next, we have a Hershey's vending machine.
Lamborghini'yi atma lütfen, bana ver MrBeast.
I'll do you guys a favor by getting rid of it. There it goes!
Lamborghini'yi bana ver lütfen.
There goes the Hershey's.
Evet. Aa, ne oldu? Onu parçalamadı.
Is it stuck?
Turns out, not even this massive shredder can digest Hershey's.
When you purchase a Creator League pass, you're able to influence the league, compete in weekly tournaments, win prizes, and potentially even meet some of your favorite influencers.
Evet. Arkadaşlar bakın. Evet, parçalayacak şimdi onu.
And if you sign up in the next 7 days, you'll receive a free box of Feastables bars.
Evet, onu da parçalıyor bakın.
I'm grabbing the porta potty!
Gördüğünüz gibi onu da parçaladı.
Don't ask me how, but I've acquired 20 tank shells, and we're not gonna stop shooting until we fire all of them.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi öndeki tanklarla Lamborghini'ye ateş edecek. İnanılmaz bir şey.
The boys are loading the tanks. This is gonna be awesome.
İnanılmaz bir şey.
Why is mine so small?
Mermileri görüyor musunuz?
You know what? The moment of truth.
Evet, Lamborghini ateş ediyorlar.
Are you ready? 3, 2, 1!
Oo!
See the smoke?
Oh, one of my pools.
We got
Arkadaşlar Lamborghini'ye gelmedi.
No, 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 no.
Our first shot literally hit the pool in front of the Lambo.
Oo!
The water poured everywhere.
How much water did you put in those pools? Oh, this is gross.
Gördüğünüz gibi Lamborghini'ye denk gelmedi.
Fire in the hole!
Bir daha ateş ettik. Oo, Lamborghini sıyırdı.
Oh my God!
Bakın arkadaşlar Lamborghini nasıl sıyırdı gördüğünüz gibi.
Hey, this one at the same time, all three. Oh my God. 3, 2, 1!
Pat.
Whoa!
Oo,
Walls make it impossible to see the Lamborghini from here. So until we run out of ammo, we will have no idea if the car made it or not.
Arkadaşlar Lamborghini'yi parçalayacaklar ya. Hayır ya.
I felt that one.
Yeah, this is not good.
Reload the tanks.
Bir daha ateş ettiler.
Chris.
Of.
Carl. Nolan. Woo. Your defense is not holding up.
This is not good.
Arkadaşlar Lamborghini parçalamaya çalışıyorlar ama bir türlü mermi Lamborghini'ye denk gelmedi bu arada.
The hole. I have way too much power.
I was so confident today, too.
Evet 6 tane mermileri kaldı. 5 tane mermileri kaldı. 4 tane mermileri kaldı.
I feel like it's just rapid fire tanks right now.
Evet gördüğünüz gibi bir türlü Lamborghini'ye gelmiyor. Son mermi.
My only hope is that they're
Woo. Anyways, what were you saying? Last shot, Adam, this time you don't get a choice.
Evet son mermi. Bakalım Lamborghini parçalayabilecekler mi?
You have to pull.
If I'm gonna go down, I'm gonna go down looking like a G.
All right.
Bakalım Lamborghini'ye bir şey olmuş mu?
Oh, he's right. Adam's car is done for. I can't see.
Ne oldu?
Oh, I can't see.
Oo! Hayır.
Go! Come on!
Wait, are there no holes in it?
Aa, parçalamamışlar arkadaşlar Lamborghini'yi.
What's crazy is even though the cars aren't strong enough to stop the rounds, they were able to deflect them away from the Lamborghini.
Çok iyi be.
Yo, there's a bullet in the Oh my God.
Lamborghini hiçbir şey olmamış arkadaşlar.
There's a bullet in the bullet.
Gördünüz mü?
The bull right in front of the Lamborghini caught a bullet for you.
Lamborghini orada duruyor ve Lamborghini hiçbir şey olmamış.
Thank you, Miss Mustache.
Gördüğünüz gibi Lamborghini hiçbir şey olmamış.
I owe you this, but I'm gonna keep the Lambo.
Oh my gosh. Oh, will he fit?
Abi Lamborghini'ye eğer o mermi çarpsaydı çok üzülürdüm.
He fits. Hey.
Çünkü çok güzel bir araba gördüğünüz gibi.
We're gonna make it work. That's fine. We're gonna make it work.
İnanılmaz bir araba ya Lamborghini.
Congratulations on the Lambo.
Evet.
Let's go shred another one.
Şimdi Lamborghini parçalayacak.
And now the moment you savages have been waiting for. This hunk of metal is going in the world's largest shredder.
Hayır ya, olamaz.
Is it time?
Arkadaşlar Lamborghini parçalayacak.
It's time! Let's drop it.
Çok üzgünüm. Bu videoyu çekerken çok üzgünüm.
Carl, are you ready?
Çünkü bu arabayı parçalamasını istemiyorum.
Ready! Send the Lamborghini!
Çünkü o bir Lamborghini.
The suspense is killing me.
Hayır.
Oh my God.
It's hanging on Oh!
Hayır.
Oh my God, there it goes!
Lamborghini versus the world's largest shredder. It's about to, oh!
Hayır. Arkadaşlar.
Yeah! Look at it, it looks like it's dancing.
Olamaz.
This is the coolest thing I've ever seen.
Arkadaşlar paramparça etti arabayı.
Bro, building's shaking. Oh, the car's fighting back.
İnanılmaz bir şey ya.
Oh. I think we need to push it down.
Lamborghini gitti ya.
It's stuck on the Lamborghini tire, so the crank's gonna push it down.
Çok üzüldüm şu anda arkadaşlar. Lamborghini önümde paramparça oluyor. Olamaz ya.
Whoa!
Evet Arap parçala, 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 parçala.
Yeah! Shred the car! Shred the car! It's Oh my God. All right, and that is what a shredded Lamborghini looks like.
Evet araba tamamen berbat bir şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lamborghini parçaladı ve bu inanılmaz bir videoydu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi canlı bir şekilde Lamborghini'yi parçaladı ve ben hala şu an çok şaşkınım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada etrafımdaki çıkmış olan yeni videoları sakın izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an etrafımda yeni bir sürü video çıktı. O videoları da izlemeyi unutmayın. Bakın yeni etrafımda yeni bir sürü yeni video çıktı. Onları hemen izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.